Herkese merhaba, ben Naci. Just Naci ile İngilizce dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle WH question words dediğimiz soru kelimeleri ile nasıl soru yapılır onlarla ilgili egzersizler yapalım. Hemen başlayalım. Translate the sentences below into English. Aşağıdaki cümleleri İngilizceye çevireceğiz. Hemen çevirelim bakalım. Sen nerelisin ya da sen neredensin? Biz tabii ki şuna alışmışız. Sen nerelisin? Fakat özellikle ben neredensin yazdım ki şu deni anlatmak istiyorum. Sen neredensin ya da nerelisin dediğimizde soru kelimemiz ne? Nerede? Nerede? O halde soru yaparken ne yapıyorduk? İlk önce soru kelimemizi yazıyorduk. O halde soru kelimemiz where. Sen dediğim için yani you, you ile kullandığım yardımcı fiil neydi? Are. Ne yapıyorduk? İlk önce soru kelimemizi yazdıktan sonra daha sonra yardımcı fiili yazıyorduk. Yardımcı fiilimiz are. Çünkü öznemiz you. Where are you? Nerelisin deyince ya da neredensin artı from diyorum. Where are you from? Sen nerelisin ya da sen neredensin demiş oluyoruz. Demek ki buradaki from ne anlama geliyormuş? Den, dan anlamına geliyor. Devam edelim. Senin soyadın ne? Demek istediğimde soru kelimem ne? Ne ne demek? What? Senin soyadın. Ben kaç tane soyaddan bahsediyorum? Bir tane. Tekil olan şeylerde yardımcı fiil ne kullanıyordum? Is. O halde what is? Senin ne demek? Az önce söylemiştik. Daha önce söylemiştik. Your. What is your? Soyadı ne demek? Surname. Surname. Name ad demek, surname soyad demek. What is your surname? Senin soyadın ne demiş olduk. O kim? Soru kelimemiz kim? O halde ilk yazmam gereken soru kelimesi olacak who. O dediğim için bu he olabilir ya da she olabilir. Biz she diyelim.
She için kullandığım yardımcı fiil neydi? Is. Ama soru sorduğum için nereye yazıyorum? Şuraya. Soru sorduğumda ilk önce soru kelimesi, daha sonra yardımcı fiil, daha sonra özne. Who is she diye sormuş oldum. O kim? O kimdir? Bugün hava nasıl? Nasıl? Nasıl soru kelimesi neydi? Hatırlayalım. How, nasıl? Hatta nasılsınız deyince ne diyorduk? How are you? How, nasıl? Havadan bahsettiğim için, hava cansız bir varlık olduğu için ben onu it gibi düşünebilirim. O anlamına gelen it gibi. Ya da tekil olarak düşünebilirim. Tekil olduğu için ne yazmam lazım yardımcı fiil? Is. Hava ne demek? Onu söylüyorum. How is the weather? How is the weather? Weather hava demek. How is the weather? Hava nasıl demiş olduk. O nedir? Dediğimde yine soru kelimem ne? O halde ne yazacağım? What? O dediğim için cansız varlıklardan bahsedince ya da hayvanlardan it kullanıyordum. It için kullanmam gereken yardımcı fiil neydi? Is. O halde what is it? O nedir demiş olduk. What is it? O nedir diye söylemiş olduk. Evet, bir sonraki alıştırmamızla yine devam edelim. Fill in the blanks with WH question words. Bu boşluklara WH yani W ya da H harfiyle başlayan soru kelimesi dolduracağız. Bunu yaparken cevabı okuyoruz önce. Ona göre oradan nasıl bir soru sorulduğunu tahmin edeceğiz. Şimdi baktığımda bla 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 is your name. Buradan tabii ki tek başına bir şey anlamıyorum. Fakat hemen devamında my name is John. Benim adım John. Nasıl bir soru sorulmalı ki cevabı bu şekilde olsun? Ne sorulmuş olabilir orada? Hangi soru kelimesi konulmuş olabilir? Şöyle demiş olabilir mi? Senin adın nedir? O da benim adım John demiştir. O halde kullanmam gereken soru kelimesi hangisi? What? What is your name? My name is John. Yine bir sonrakinde blah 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 is your birthday demişiz. Nasıl bir soru soralım ki şöyle bir cevap alalım. Cevapta baktığımızda it is on the 17th of November demişiz. O Kasım'ın 17'sinde. O zaman nasıl bir şey soralım? Your birthday senin doğum günün. Birthday doğum günü demek. O zaman zamansal bir şey sormuştur. Zamansal bir şeyi biz nasıl soruyoruz zamanla ilgili şeyleri? Ne zaman anlamına gelen soru kelimemiz When. When is your birthday? Senin doğum günün ne zaman? Cevap olarak da it is on the 17th of November. Kasım'ın 17'sinde cevap vermişiz. Blah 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 are they demişiz. They are my students. Sadece buraya bakarak anlamıyorum. Ama buraya baktığımda onlar benim öğrencilerim. Nasıl bir soru sorulsun ki şöyle bir cümle kurabileyim. Onlar benim öğrencilerim diyebileyim. O zaman şöyle bir şey sorulmuştur. Onlar kimdir demiştir. Onlar benim öğrencilerim. Kim anlamına gelen soru kelimemiz neydi? Who. Who are they? Onlar kim? Onlar benim öğrencilerim. Çoğul olduğu için S koymuşuz. Okay? Yine bir sonraki alıştırmayla devam edelim. Blah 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 is your book demişiz. It is on the desk. Şimdi cevaba baktığımızda o sıranın üzerinde. On üzerinde demek. It is on the desk, o sıranın üzerinde. Desk sıra demek. O zaman nasıl bir soru sorulsun? Senin kitabın nerede demiştir. Nerede ne demek? Where. Where is your book? Your book. Bir tane kitaptan bahsettiğim için tekil bir şeyden is kullandık. Where is your book? It is on the desk. Kitabın nerede? Sıranın üzerinde. Yine bir sonraki alıştırmamızda bla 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 is Nimet demişiz. Cevaba bakarsak she is very well. O çok iyi. Well iyi demek. She is very well çok iyi. O halde nasıl bir soru soralım ki böyle bir cevap alalım? Şöyle denmiş olabilir. Nimet nasıl? Birisine soruyorsunuz. Nimet nasıl? O da diyor ki o çok iyi. Nasıl anlamına gelen soru kelimemiz neydi? How. How is Nimet? Yani sen nasılsın demiyorum da how are you? Sen yerine Nimet koyuyorum. How is Nimet? Nimet nasıl? She is very well. O çok iyi demiş olduk. Evet, bir sonraki alıştırmamızla yine devam edelim. Choose the correct answer below. Aşağıdaki doğru seçeneği, doğru cevabı seçiniz diyor. Bla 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 are they? Şimdi baktığımda şuradan başlayayım. When are they olmaz. Zamansal bir ifade sormuyor. Whose are they olmaz çünkü whose'dan sonra normalde ne geliyordu? İsim. Kimin arabası, işte kimin annesi, hemen ardından bir isimle beraber yazılması lazımdı. Ki burada isim yok, ne var? Yardımcı fiil. O halde tek şıkkımız ne kalıyor? Who. Who are they? Onlar kimdir? Onlar kim? Şeklinde olması lazım.
Who are they? Evet, bir sonraki alıştırmayla devam edelim. Blah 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 house is new. New yeni demek, house ev demek. Şimdi baktığımızda boşluktan sonra isim gelmiş, yardımcı fiil gelmemiş. O halde benim direkt gitmem gereken şık neydi? Ya whose ya da which olacaktı. Eğer yardımcı fiilden önce bir isim gelmişse ve bu eğer bir soruysa ya whose ya da which diyeceğim. Burada zaten bakıyorum, direkt whose'u görüyorum. Whose house is new? Kimin evi, bunları ayıramıyoruz, beraber yazıyoruz. Whose house, kimin evi, is new? Kimin evi yenidir? Yani şöyle where house olmaz. Nerede ev yeni olmaz. Who house, kim ev yeni olmaz. Dolayısıyla ne diyorduk? Whose house is new? Kimin evi yenidir demiş olduk. Yine buraya baktığımızda are you from? Şimdi from duyduğum için dendan, yani bir yerden bahsediliyor. Onu anlayabiliyorum, tahmin edebiliyorum biraz. Şimdi when are you from? Sen ne zamandan olmaz. Who are you from? Sen kimden? Oradaki from, dendan yer anlamında, bu kişi anlamında olmaz. Direkt where, nerede? Where are you from? Sen neredensin diyebiliriz. Where are you from? Sen nerelisin? Neredensin? Yine bir sonraki sorumuzda blah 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 are you happy? Happy mutlu demek. Şimdi which are you? Hangisi mutlu? Whose, whose'dan sonra ya da which'ten sonra ne yapıyorduk dedik? İsim gelmesi lazım. Değil mi? Kimin kitabı, kimin arabası ya da işte hangi kitap, hangi araba şeklinde isim gelmesi lazım şu ikisinden sonra. Daha önce işaretlemiştim. Parantez içine almıştım kırmızıyla. Bunlardan sonra isim gelmesi lazım. Fakat burada boşluktan sonra isim yok. Yardımcı fiil var. O halde yazmam gereken şey why are you happy? Why, niçin demek. Sen niçin mutlusun? Demiş oluyorum. Why are you happy? Niçin mutlusun? Hatta why ile soru sorarken nasıl cevap veriyorduk? Because. Niçin mutlusun? Because the weather is nice. Çünkü hava güzel. Blah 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 are your parents? Senin ebeveynlerin. Parent anne baba demek. Your parents senin ebeveynlerin, yani annen ve baban demek. Nasıl bir soru sorarım? When are zamansal bir ifade sormuyorum. Zamansalla ilgili bir şey yok. Whose yazarsak yine isim gelmesi lazımdı hemen ardından. Yani whose car, işte kimin arabası falan olması lazım. Fakat boşluktan sonra isim yok, yardımcı fiil var. O halde tek şıkkımız how. B şıkkı olacak. How are your parents?
Annen baban yani ebeveynlerin nasıllar demiş oluyoruz. Yani how are you, nasılsın? Ama ben illa her zaman karşımdaki kişiye sormuyorum. Birisiyle görüşüyorum, arkadaşımla. Diyorum ki senin annen baban nasıllar? O zaman ne diyeceğim? How are your parents? Ya da diyelim ki bir kızdan, yani birisiyle görüşüyorum ve ben bir kişiyi soruyorum ona. Diyorum ki Ahmet nasıl? O zaman ne diyeceğim? How is Ahmet? Ahmet olduğu için is kullanıyorum. How is Ahmet? Ya da onlar nasıllar? How are they? Şeklinde sorularımızı soruyoruz. Evet, WH question words ile nasıl soru yapılır? Onları öğrenmiş olduk. Egzersizlerle de pekiştirdik. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.